Adamı opa yaptık. Zaten opa. on beş torunu var.
Tamam, bir tabure vermem lazım. Acil daha bu var. Dur. Tabure vereceğiz. Tabak tadı vermeyin.
He. Hadi bakalım.
Buyurun efendim.
Otur. Buyurduk.
Tamam, bir saniye oğlum.
Hadi bakalım.
Tabak tadı vermeyesin ha.
<laughs> Buranın şeyleri çok kaliteli. Çora- çoraplar çok güzel burada.
Bak şu an o şimdi şekli nasıl şey olanı al.
Benim kızım da aldı. Çok memnun kaldı.
Şu olanı al. Şu.
Diğerlerine aynı marka alıyorsun. Hiç güzel çıkmıyor. Burası çok güzel.
Ya delikanlı.
Ya ben de aldım. Burası çok güzel. Tavsiye ederim. Böyle. Ya.
Şey olur.
Ya. Her gelmede buradan alışverişimi ediyorum.
Çek misin şimdi?
Güzel oluyor.
Bir saniye.
Çok güzel. Bakayım şunun fiyatı neymiş? iki yüz otuz almıştım.
Bir şekli sattın mı sen bunu?
Şundan. Bunu da yazmıyor. Neden fiyatını çıkarmışlar? Şunlar. Hı hı.
Bu ne kadar? Abi bunlar aynı devam mı? Bu ne kadar abi?
iki yüz elli, iki yüz elli, üç yüz elli.
Patikler de çok güzel.
Tamam, daha sağsın. Annem beğeniyorsa alsın, güzel.
Aa.
Tamam al.
Söyledin mi?
Tamam.
Arası bir şey arıyorum işte.
Şöyle.
Bak şimdi neler göstereceğim neler.
Hadi bakalım.
Öyle bir takım göstereceğim ki.
Şöyle L olabilir.
Tamam.
L. Da, evet, damadımın takımı güzel olsun.
Damat damat olalı böyle takım görmedi. Şu bir. Bir tane daha yeni geldi. Onu da göstereceğim.
Evet, o da güzel. Güzele benziyor.
Onu göstereceğim. Bir saniye.
Kaliteli olsun. Şöyle malı.
Bu da o mesela mevsimlik olan. Bu da üç iplik olan dedim. İçi böyle kalın olanı bu.
Ee, şey e, kalın değil mi?
Evet.
Tamam.
Bak şöyle.
Bizim orası çok soğuk oluyor.
Bakın şöyle içi bunun e, buna, buna tıraşlanmış yün diyorlar.
Ya evet, bu çok güzel. Şu.
Bu yaz mevsim, dört mevsim.
Evet evet anladım. Bu güzel.
Bu kış grubu olan. Bu dört mevsim.
Evet, bu bu olsun bu. Bu güzel.
E, bunun bir de siyahı var. E, siyahı da var bunun.
Ama büyüğe benziyor ama, ama yo.
Bu large beden yok.
Ha tamam tamam.
Large beden.
Tamam.
Bakayım bakayım bakayım.
E, sen anlamazsın.
Bu da böyle. Bu da böyle. Bu da altı. Damadın iki kat sevgisi artacak. Bunu giyen damadın.
Zaten artıyız canım. O da <laughs> evet.
Daha da artacak.
Süper damadım, çok güzel. Çok iyi.
Şöyle, şöyle yapalım. Görün böylece.
Evet. Çok güzel. Acaba büyük mü ya?
Yok yok.
Böyle.
Large beden giyiyorsa large beden al.
Ha tamam, gözlükten oluyor, öyle oluyor.
Tabii o.
Sana göre söyle, sana göre.
Tamam.
Aynen senin,
Tamam öyle olacak.
Ya.
Ben giyerim gerekirse bakarsınız. Damada
senin kalıbına
Bir
daha çok yakışır.
göre.
dakika ya. Anladım anladım da kalıp olarak.
Bu da aynısının siyahının, aynısının siyahının M'si bu da.
He.
Tabii.
Altı da var mı? Aynı mı içinin tüyü?
Tabii tabii, tabii aynı aynı ürünün siyahı grisi, iki rengi var bunun.
Ha ha tamam.
Ya öbürünün rengi iyi, öbürünün rengi iyi.
Evet.
Bir de bir de şöyle bir takım
Evet.
Öbürünün rengi.
geldi. Böyle kaplamalı geldi.
Anladım, anladım.
Şöyle bir kaplamalı dedim.
Yok, zahmet edip hepsini çıkarma.
Yok. Bu da bu da dört mevsim olan özel üstü kaplama.
Ay o da çok güzel ya.
Yine burası böyle. Ee, bunun yani şu üst bunun üstüne yapılmış.
Anladım, anladım. Evet, evet anladım.
Bunda da iki renk var. Siyah ve lacivert.
Evet kalın.
Amma methettim be.
Etmedim.
Evet, edecek tabii o, onun görevi.
A- anlatıyorum. Dört mevsim. Dört mevsim. Anlat ya, metheder miyim ya?
E, tabii. Tabii methetmek değil o. Anlatıyor.
Ben anlatıyorum. Tercih
Cin,
Evet.
sizin. Almazsanız da size çay kahve söyleriz.
cingene eşeğini methet.
Vuracağım yine kafana ha.
Bak.
Ha. Ha güzel.
Ürüne bakar mısın?
Evet, evet çok güzel.
Ay canım ha.
Evet. Tamam.
Yani seksen yaşındaki biri bunu giysin, giymez de giyse yapar onu altmış yaşına.
Genç gösterir. Evet.
Bu da bir kuruş aşağı vermiyor.
elli yaşındaki biri giysin yapar kırk yaş.
Bir kuruş aşağıya
Ya
kırk yaş giysin otuz
vermiyor.
biraz şey yapar bak, devamlı alıyoruz.
yaş yapar.
Sus.
Ya, almıyor, vermiyor. Vallahi vermiyor.
Ama burası market gibi.
Verir verir.
Biz marketiz burada.
Ha.
Okutup geçiririz orada.
Aha.
Biz sana çay kahve söyleriz. Mal almasan da hoş geldin, beş geldin, baş tacı indirir güle güle deriz.
Hı. Ya.
Kaç kuruş bu şimdi
<laughs>
Biz, bak burada yazar.
hava?
Bu bin iki yüz lira. Bu da bin üç yüz lira. Bak böyle burası Aksaray yol hani değil.
Hı hı.
Burası biz
Aynen aynen.
Ya bin liraya ver alalım şunu ya.
mahalledeyiz.
Şu
Öyle olmaz bizde. bin liralık da var. Bu da
esmer ya, bu gri daha güzel gider değil mi esmere?
Ha, o, o, o.
ikisi de olur ya.
Siyah da aslında yakışıyor ona.
Tabii tabii ya. Bunlar ana kalem renk.
Ya evet yakışıyor.
Bunlar iddialı renk değil. Bunu herkes kullanabilir. Yani atıyorum bir kırmızı renk iddialı bir renk.
Evet evet.
Herkes kullanmayabilir ama bu renk iddialı bir renk değil.
Hı hı. Hı hı.
Herkesin giyebileceği siyah, gri, antrasit.
Hı.
Çok para iyi de ya.
Benim damadım hak ediyor onu, sus. Ben öyle kötüsünü istemem. İyi olacak, kaliteli olacak.
Bir de bir de damat damat Feride bir de böyle bir şey giydirelim.
Yazlık onlar değil mi?
Bu mevsimlik bu.
Mevsimlik.
Bunlar da böyle paraşüt kumaş dediğimiz, amca duymasın biraz sıkıntı yapabilir fiyat konusunda, bin üç yüz lira.
Hı hı. Oo.
Ee, böyle bu da böyle havalarda, bu gibi havalarda hepsi bunların hafif bir mont görevi görür.
Anladım, anladım.
Bu ne kadar?
Bu yağmurluk değil.
Evet, evet.
Bu da yine eşofman kumaşı.
Evet, anladım, anladım. Evet.
Bunlara paraşüt kumaş deniyor. Bu medium beden e, bin üç yüz lira şimdilik.
Bu ne kadar? Bu ne kadar? Bu da bin üç yüz.
Ee,
Hı hı.
O da bin üç yüz.
bu bin üç yüz, bu bin iki yüz, bu bin lira.
Bunu pa- heh.
Bundan bunun kumaşı aynı ama onun üstünde kaplama var, işçilik var.
Bu, bu ne kadarıydı?
bin üç yüz lira efendim.
bin üç yüz. Hepsi de birbirinden güzel ya. Hiç yani kötü yok yani.
Tabii ben seç, seçerken de inanın böyle ayrıntılı seçiyorum.
Evet, evet çok güzel. Onun şapkası da var. İcabında dışarı çıksa mesela. İşe giderken mesela giyse, yağmur yağsa kafasını şey yapsa.
Tabii kapüşon şapkası tabii çıkarıyor da şapkası istediği zaman seyyar.
Evet, çıt çıtlı. Evet, evet. Hepsi de birbirinden güzel. Çok beğendim. Bu da iyi, fena değil. Bunda içi pamuklu.
Onda şapkası var mı?
Bunun şapkası yok. Bunlar böyle. Bunu evin içinde de giyebilir, dışarıda da hepsini yani giyebilir. Anladın mı?
Anlamadım.
Anlamadıysan anlatayım.
Sen olsan hangisini alırsın? <laughs> Şimdi çok oldu mu insan karar veremiyor biliyor musun?
Şöyle, şöyle bakın ben satıcı olarak değil, emin olun almasanız da hiç problem değil.
Ha söyle. Tamam tamam.
Bunları seçerken de ben itinalı seçiyorum. Bunların hepsi iddialı renk değil, ana kalem renk.
Evet.
Hangisini eskittiyse mesela onu almam. Atıyorum bunu mu eskitti, bunu almam, bunu alırım.
Aynen.
Aksi halde ya bu, bundan vazgeçeceğim, bundan vazgeçeceğim, bundan vazgeçeceğim.
Tabii tabii.
En çok içinize sinen alın.
Evet doğru söylüyorsun. A- acaba şunu mu astın?
Yani mesela atıyorum şöyle bir, şöyle bakın şöyle bir renk olsa derim ki bunu herkes tercih etmeyebilir ama bunlar herkes tercih eder.
Bir dakika.
Hemen de alacağım bir tane.
Vallahi.
Bakar mısın şuna?
Evet. Evet.
Bir de bunu giy, bir de bunu giy bakalım.
Parayı kazansam ben alacağım bundan bir tane.
Ya <laughs> dükkan senin zaten.
Baksana şuna.
Ya tamam, kızın mıdır nedir? Kızıma göstermeyin. Şunu, bir de şunu giy bakalım.
O soğuk olduğu için gerçekten bu sene çok soğukmuş. Damadım güzel yine giysin onu.
Damat ne kadar şanslı be. Bu kadar güzel bir annemiz düşünüyor. Damadı alıyor. İnsan anneleri bile düşünmüyor kendileri.
Ben her zaman düşünüyorum. O da, ama o da beni düşünüyor.
O güzelmiş, o güzel.
Benim o, o benim var ya sağ kolum.
Evet.
O güzelmiş bak bak.
Her işimi yapar. Evet. Yakışırdı ona. Gerçi öbür damatlarım da iyi de o da tabii her işime koşuyor. Elinden her iş gelir maşallah. Patronu bile seviyor onu.
Nasıl ama griyle de gri güzel oldu değil mi abla?
Çok süper süper. Vallahi damadıma o kadar güzel yakışacak ki. Kurban olurum ona ben.
Böyle havalarda, bugünkü havalarda bu bir hafif güzel bir mont.
Şu da mı kalın? Ha bu da mı kalın?
Ankara
Ha bu.
Nein nein o olsun, gri olsun gri. Ben vazgeçmiyorum artık.
Bu da mı kalın? Kalın bu da mı?
O o da kalın da şimdiki o nein nein.
Bir de onu giy bir zahmet ya.
Bu, yok bu, bunu ben beğendim.
o kalın değil. Bu kalın. Bunlar mevsimlik.
He, evet.
Bu mevsimlik.
Bu bu daha değişik.
Bu mevsimlik.
En kalını o. Ben evet.
En kalını bu.
Tamam o hiç vazgeçmiyorum onu alıyorum.
Bu polar üç iplik bu.
Tamam.
Ama biraz ikram edeceğim bize.
Biz size ikramı güzel poşete koyarız.
Ay.
Onun dışında bize ikram olmaz.
Tamam.
Size çay kahve söyleriz.
Ay senin be, tövbe estağfurullah.
Kabak tadı vermeyelim sana.
He? Tamam.
Ya bu ne inat.
Senden de kal kalın mı Ali'nin vücutu?
Tabii vallahi sen ne diyorsun?
Hadi be iki tane Ali çıkarsın sen de ortadan yarsan.
Ha.
Sen de benim gibi üç tane çıkarsın. O, sen de Ali'yi o kadar abarttın ki. Hadi hadi bir tane de Ali, Ali'mi al bakayım.
Bunu hangisini alacak?
Hadi. Şu siyahı alayım ona. Şu.
Aynısını siyah.
Evet. O da olur şu şu. Şu. O kalır mı bunun içi?
Yok mevsimlik abla.
Ha mevsimli. Şu kalın değil mi?
Mevsimlik. O kalın evet. O aynı aldığınızın siyah.
Ha bu olsun. O zaman kalın olsun.
Peki Ali'nin kilosu nasıl abla? Takriben de bana.
Senin gibi ya. O o
Senden
Benim gibiyse,
şey
biraz kalıplı.
benim gibiyse aynı bedeni veririm.
e, bak
Değilse bir büyüğünü veririm. Giydiğimin bir büyüğünü.
Sen bir büyüğünü ver, sen onun bir.
e, nasıl o L mi?
Şimdi ben bu damada L verdim ya abla.
Tamam.
Bunun bir büyüğünü vereyim.
Ha bir büyüğü, ha ha.
Bu damat senden biraz ince ama boyu aynı.
Tamam.
E, Ali de aynı.
Sen sen buna bakma, sen buna
Beden olarak aynı sizin gibi.
Benimle
bakma.
E,
aynıysa o bedeni vereceğim abla.
Sen bunun bir beden büyüğünü ver.
tamam. Bunun?
He.
Senin, senin, senden kalıplı.
Benden kalıpsa abla bir büyüğünü ver.
Ya öncedendi. Önce şimdi o kadar Ali şey değil.
Sen bunun bir büyüğünü ver, tamam.
Abla bir büyüğünde risk olmaz.
Bakayım bir bakalım hadi.
Tamam.
Tamam.
Onu da giyelim biliyoruz. Yeni gelen takımı yeni gelen takım.
Bunun aynısı olsun, kalın olsun. Siyah olsun.
Şimdi öbürleri de şey yaparım, ayırmam da e, damat çok bizde. E, fakat e, onlar geldi gitti almışlardır belki. Onlara da bir, bir dahaki sefere inşallah. Ayırmış gibi olmasın. Damatlar bak sakın yanlış anlamayın. Bak hepinizi seviyorum. Candan seviyorum. Biliyorsunuz beni.
Aman aman.
Canlarım benim.
Ha.
Bir tanem.
Ha.
Öptüm sizi. Ya bu, bu benim kocam var ya çok kaptı kaçtı biliyor musun?
Ha.
Çok beni çok kızdırıyor.
Yok.
O kadar cimri ki. Zaten biliyorsunuz dememe gerek yok.
Tuz döktün.
Ses. Kendi şey yapıyorsun.
Abla, abla bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Naylon ya kayıyor.
Abla parayı iki elle tutuyor abla.
Ha, tamam.
Bir elle değil.
Hop hop.
Hacı abi. Abla diyorum şeyle.
Tamam.
Alıya, alıya aldıklarınızı denin.
Hallettim. Of of çok güzel.
Bu alıya aldığınız yani. Aynısını mı denin, bir büyüğünü mü denin?
Bu aynısı mı?
Bu sen, sen giy.
Bu aynısı.
He.
Bir büyüğünü versen bir
Bir
Bir, bir he,
büyüğünü.
büyüğünü denin, tamam.
biraz küçük gibi gelir gibi oldu.
Tamam, bir büyüğünü denin.
He. Aynı değil mi bu e, şey Serkan'ınkinle?
Aynı abla. O Serkan'ınkiyle aynı.
He.
Aynı beden. Ben şimdi alıya bir büyüğünü çıkarıyorum.
Ha tamam. L olacak değil mi o?
X'le.
Ha.
X L, tamam X L giyiyor ama buranın X L küçük.
Ya. Ha buranın X L'i. Vallahi büyük olursa var ya kapışırız seninle ha. Yolun düşerse o tarafa buyur gel. O, Ice kafesi var onun. <laughs>
Buyurun.
Hani on numara şeyi
Evet, çok güzel. Yo yo var, güzel güzel.
Bu da bu da Ali'ye aldığınız abla bir büyük.
Evet. Tamam anladım, güzel oldu o.
Serkan'a aldığınızın bir büyüğü.
Güzel.
o
Beğendim.
Bana da yakışmadı değil ama ha.
kürek mi o? Havudaki kürek mi ne o?
Yakıştı yakıştı.
Ha?
O markası,
O
Bu markası.
marka.
kürek mi o?
Marka amblemi.
Kürek mi o? Kürek.
O hem kürek hem yürek.
Ha?
Ha.
Ya.
<laughs> Gördün mü?
İyi
Hadi hadi sayemde damatlar da seni sevecek hadi.
He canım he.
He. Yoksa sevmezler de. <laughs>
Abi bizim body'de beş X'e
Kaptı kaçtı.
Bir giyim çorapta ne korsun tamam işte.
Erkekte mi? Erkekte beş X body'miz yok. Nasıl bir body istiyorsun abla?
De şunu çekeyim. Ha çorapları mı koysun? He.
Tabii tabii çorapları hemen koyacağım.
Tamam, bir tane de çorap içine.
Siyaha, siyaha e,
O da şeften hediye.
O da aynı fiyat mıydı onun? O.
evet evet aynı renk ya.
Değişik mi? Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Aynı sadece rengi ayrı.
He.
Nasıl?
Aynı aynı. Aynı. Yazıyor zaten üstünde. Söylemeye gerek yok.
Large beden.
He.
Düzgünce katlayalım. Griye gri çorap koyalım. Siyah siyah koyalım. Değil mi abla, ne dersin?
Ol, olur olur. Siyah da gider, gri de gider.
İkisi de olur. Siyah, buna da siyah koyalım.
Tamam. Tamam.
İstersen griye gri, siyah siyah da yaparız.
Olsun. O, gri olsun. Fark etmez. Kalın olsun ha. E o şey ya, yine soğuk ya.
Hiç merak etme.
Onun için kalın kalın al, alıyorum.
O zaman ben öyle bir çorap vereceğim ona ki Hacı abi şaşıracak. Niye biliyor musun? Çünkü insanlar eşantiyon verdiği çorap böyle mıymıntı ufak çorap verir. Ben öyle vermeyeceğim.
Şimdi bin üç yüz
Ya.
Ben iyisini vereceğim.
müydü onun, onun fiyatı bin üç yüz müydü?
İnşallah. Memnun kalır da gelir o da buradan alır.
Abi tabii memnun kalmama şansı yok.
Zaten hep buraya geliyorlar. Onlar devamlı e,
Memnun kalma şansı yok. Sadece bunu bunu
İkisi de mi bunların bin üç yüz?
damatlarım. Ya.
evet kaynarda yıkamasına yeter yani. Bunlar otuz derecede yıkanacak.
Tabii tabii o dikkat eder benim kızım.
İkisi de mi bin üç yüz onların? Ayrı, ayrı.
Evet, ikisi bin üç yüz kasaya götürene kadar bin beş yüze çıkabilir her an.
Ya. Hı hı, güzel. Benim kızım dik- dikkat eder.
İki tane değil mi?
Ben şimdi oradan size şey vereceğim.
Gel.
Birer tane güzel çorap vereceğim.
O hanımı diş doktoru yardımcısı.
Buyurun.
Maşallah kızım.
Abla gel.
Tamam.
Kısa giyer mi yoksa onlar uzun mu kullanır?
Vallahi he, olsun, kısa olsun.
Kısada da kalın var yani kış grubu. Tamam.
Olur.
Mesela mesela birine böyle vereyim.
He.
Bunun özelliği bu çorabın üstü böyle normal çorap, altı böyle havlu çorap.
He, anladım.
İ, i, iki dokulu mesela. Buraya burası ayrı, burası ayrı.
Şöyle düz düz renk düz renk düz olsun böyle.
Öyle mi? Abi bu biraz spor duruyor ya böyle hani şey benekli falan filan.
Mesela şu düz. He, tamam. Ben de düz düz renk olsun.
İstiyorsan düz vereyim. Hepsi var. Tabii düz de var.
Düz si- siyah düz ya da gri. Bak o da düz, iyi iyi bu.
Bu, bu dünyanın markalı zaten bu.
Evet, güzel.
Yeni giyeceği en iyi havlu çorap.
Evet. Sağ ol, teşekkür ederim.
En iyisini vereceğim damat.
Tamam. Yoksa siyah da olabilir ikisi.
Bakıyorum griye, kahveyi yakaladı, griyi de yakaladı.
Tamam. Çok güzel. Tamam.
Baksana şunu. Şuna bir dokunur musun şuna?
Aa, o. Evet.
Bunu giyin, karda yatın.
Tamam. Tamam.
Hoş geldiniz. Tamam. Başka bir şey var mı efendim?
Daha ne oturuyorsun? Otobüs mü bekliyorsun? He? Uyudu mu? Ne yaptı benim adam? Otobüs mü bekliyorsun?
Semiha Hanım, amca yatıyor mu orada?
Ha?
Arkasını dönmüş paraları mı sayıyor yoksa?
<laughs> Para sayıyor. Şöyle çaktırmadan bir bakayım dur. Ha, kalktı. Dikkat et, dikkat. Yuvarlanırsın da daha kaldıramam. Gücüm de yetmez.
Damatların ayrı ayrı torba mı olsun abla, tek torba mı yapalım?
Hiç fark etmez ya. Bir de olabilir.
Tek torba koyayım yoksa taşıyamasın. Ben bir torba içine koyacağım, oradan damada veriver, olur mu?
Tamam, olur. Olur olur. Almana gerek yok.
İki, dört,
Benim kızlar burayı bulur seneye inşallah.
on dört, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı.
Böyle çekeyim de.
Aha, para bitti.
Amca zorlan çıkarıyor. Fark ettiniz mi parayı?
Biliyorum.
yirmi altı ne kaldı? Orada ne?
Kanalın ismi takip edelim sizi. Kanalın ismi ne kanal?
Ee, Sebahat Kaleli.
Hele.
Sabahat Kaleli.
Evet, Kaleli.
Kaleli, Sabahat Kaleli.
Evet.
Hele bir şey basay bakalım.
Semiha Hanım, Sabahat Kaleli. Takip etmeyi unutmayın.
<laughs> Memnun olurum. Zaten Esenler'den var bir, bir sürü takipçim.
yirmi altı. Hayırlı olsun, bereket versin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Ben, ben poşetin içine koydum, sonra orada ayırırsınız diye, tamam mı?
Tamam, teşekkür ederim, sağ ol. Aga yavaş yavaş git bakayım, boyunu göreyim.
Tamam, düşmüyorsun sonra bak.
Aman aman dikkat et.
Ben tutuyorum.
Bak böyle insan bulamazsın, görüyor musun?
Aman.
Gelirken yardım etti, giderken yardım ediyor. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun efendim. İyi günler.
Sağ ol. İyi günler, hayırlı işler.
Teşekkür ederim.
Makbuldan, makbuldan da şey alalım.
Tamam gel. Hadi bakalım.
Parmak üzerinde kime tutman lazım? Parmakları çok zayıf.